Visionary director Takashi Sano comes the all-new anime series.
It's Space Morty! Let's do it before you change your mind!
2024'ünde Rick and Morty'nin gelmeyeceğini öğrenince aşırı derecede üzülmüştüm. Bunun üstüne de öğrendim ki dostlarım 2024 yılında Rick and Morty'nin anime serisi çıkacakmış. Yani Rick and Morty'yi animeye uyarlayacaklarmış ve ben de dedim ki aa ne güzel. Çünkü daha önce izlediğim 5 dakikalık bir Rick and Morty bölümünde Rick'in bayağı anime tarzı bir karaktere büründüğünü, ardından Samurai'yi bir şekilde herkesi katlettiğini, öldürdüğünü, hatta ve hatta bunu çok güzel sahnelerle bize izlettiğini görmüştüm. Ve ben bunu gördüğüm zaman çok heyecanlandım çünkü bu tarz bir görselle beraber dedim ki bu tarz bir kalitede iş çıkacak ve kesin çıkan anime serisi çok daha sert, çok daha güzel ve aşırı derecede bizi tatmin edecek diye düşünürken ne yazık ki bu çıktı.
The hell out of this place!
Squash these bug bitches!
İlk başta ilk duyuru yaptığım zaman insanlar çok fazla eleştiri yaptı. Altta bir sürü yorum geldi. Ya bu ne saçmalıktır, ya bu nedir, seriyi berbat ediyorlar gibi gibi. Sonra ben de kendi kendime dedim ki ya hani ön yargılı yaklaşmamak lazım bence. Ardından seri büyük bir heyecanla olmasa da yine ufak bir heyecanla bekledim. Seri çıktı, ilk bölümünü izledim ve ilk bölümünü izlediğim zaman şunu düşündüm. Gerçekten çok saçmalanmış. Yani nasıl size desem bunu, İzlerken sıkıldım. Sıkılırken izledim. İzlerken ilk defa bir Rick and Morty serisinin bir bölümünün çok erken bitmesini bekledim. O yüzden hazırsanız ufaktan bölüm incelememize geçelim. Ama bölüm incelemesine geçmeden önce kanalda yeniyseniz aşağıdan ufak bir like atmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız sevinirim.
Jerry Smith.
Wait a minute, where's Dad?
You turds are gonna regret messing.
Hatırlarsanız dostlarım ve canlarım, Federasyon denilen bir grup vardı. Bu federasyon grubunu ilk sahnede görüyoruz. Bunlar kimdiler dostlarım? Bildiğiniz gibi Rick and Morty evreninde her yeri hükmetmeye çalışan ve bütün canlıları öldürmeye, bütün canlıları köleleştirmeye çalışan bir grup. Ve bu federasyon burada Rick and Morty'yi de hedef alıyor ama öncesinde bir gezegeni yok etmek için bir ışın silahı yapıyorlar. Burada da Star Wars'a bir gönderme var. Yıldız yok edicisi denilen bir silah vardı. Bunu da Star Wars'a o göndermeyi gönderiyorlar. Burada Star Wars'a küçük bir gönderme var. Zaten gezegenleri yok etmek babında. Ardından dostumuz Rick bu ışının parçasını çalıyor ve çaldıktan sonra da bunlar Rick'in evine baskın veriyorlar. Rick burada çok şaşırdığım bir şekilde düzgün bir şekilde teslim oluyor. Yani bu normalde Rick'ten beklenmeyecek bir tavır. Büyük ihtimalle Rick ben şeyi bekliyordum. Rick oraya bir android gönderecek ya da Rick kendisi oraya bir cengaverlikle kurtaracak diye bekliyordum ama yok, bayağı Rick teslim oldu ve bunlar Rick'i işkence yapıyorlardı. Bu şekilde ilerlerken bölüm sonradan fark ettim ki bu Rick aslında bizim orijinal Rick değil. Yani hikayede anlatılmak istenen Rick değil. O çok daha farklı bir karakter. Yani farklı evrendeki farklı bir Rick'i götürmüşler. Ardından her şey bu şekilde ilerlerken Rick'in çaldığı sıvıyla beraber Summer'la muhabbetini görüyoruz. Burada benim en fazla içimi yakan ve böyle aşırı derecede beni üzen detaylardan bir tanesi görsellik. Görselliğe baktığımız zaman dostlarım aşırı derecede kötü. Summer'ın çizimi, Rick'in çizimi. Bakın çok soft ya da çok mükemmel çizimler olmak zorunda değil. Hatta benim izlediğim en iyi animeler, hatta benim izlediğim en iyi Yapımlar bile muhteşem çizimleri olmak zorunda değillerdi. Sadece anlattıkları hikaye, sadece hissettirdikleri bile yetebiliyordu. Ama burada onu bile yapamamışlar. Yani genelde her Japon animesinde olduğu gibi yüksek bir sesle bağırıp çağırma, ardından anlamsız ve çok büyük mimikler
オーケー、ぶっ潰しちゃって。
gibi gibi. Tabii şey diyebilirsiniz, hani bu onların kültürü. Evet, bu onların kültürü ama çok büyük abartıyla bir onların kültürü olmuş. Bir Rick and Morty serisi veya bir bölümü için baydırtıcı derecede olmuş. Sonra ardından dostumuz Morty'yi görüyoruz. Kafasına bir VR gözlüğü takmış ve VR gözlüğü taktıktan sonra düşmanların karşısına geldiğini görüyoruz. Düşmanlarla beklediğimiz şey ne? Morty ile büyük bir savaş olması. Ama Morty burada düşmanlarla savaşamıyor <laughs> çünkü Morty her seferinde düşmanlar tarafından dayak yiyor. Ardından koskocaman bir yaratık ortaya çıkıyor. Ve tabii bu yaratık ortaya çıktıktan sonra da her seferinde, her seferinde diyorum çünkü yaratık ortaya çıkıyor. Yani yaratık ortaya çıktığı zaman bazen Rick geliyor, bazen kostümlü bir adam geliyor, bazen de hiç adını bilmediğimiz bir karakter vesaire çıkıyor. Ve sürekli bu şekilde döngü ilerliyor. Yani yaratıkla savaşılıyor, yaratık öldürülüyor ve hikaye gidiyor. Tabii bu sürede Morty de Ellie isminde bir kızla tanışıyor. Kızcağız çok tatlı ama kızcağız şurada benim aklımı çok büyük bir şekilde karıştırdı. Şimdi kızcağız VR gözlüğünün içerisindeki bir karakter mi? Yoksa sonradan dahil olacak bir karakter mi? Orası bayağı büyük soru işareti. Çünkü kızcağızı fragmanda da görüyoruz. Adının Ellie olduğunu ve ardından Morty'nin onunla ne kadar samimi, ne kadar da mutlu olduğunu görüyoruz. Tabii sürekli evrenler değişiyor. Kostümlü adama kadar. Kostümlü adam o kadar yani şaşırtıcı ki, o kadar tuhaf bir karakter ki. Bak kostümlü adam diyorum çünkü o kadar önemsiz bir karakter ki ismini bile hatırlayamıyorum. Sonra hikaye bu şekilde ilerliyor. Morty her seferinde farklı hayatlar, farklı şeyler yaşıyor. Burada da Roy ismindeki oyuna güzel bir gönderme olmuş. Hatırlarsanız 6. sezon 2. bölümde Morty'nin zihni Roy ismindeki oyuna sıkışmıştı. Ardından da Rick de Morty'yi kurtarmak için Roy'un içine girmişti. Roy karakterini canlandırmıştı ve Morty'nin her bir zihni, her bir NPC'ye yayıldığı için bütün NPC'leri toplayıp oyunu çökertmiş. En sonunda da Morty uyandırmıştı.
Twisting! Not again, that mother...
Şimdi burada da aynı şeyi görüyoruz tekrardan. Ve Morty'nin kendisi her seferinde elindeki küreyi yere düşürdüğü zaman veya o küreden vazgeçtiği zaman veya o küreye bir şey olduğu zaman farklı bir hayat yaşıyor. 3 karakterle beraber. Genelde Ellie ve yanındaki kostümlü adamla hayatlar yaşıyor. Sürekli acı dolu ya da mutlu ya da ama her seferinde Morty tatmin olmuyor bu hayatlardan. Ve hikaye bu şekilde ilerlerken Summer ve Rick dışarıda bir şeyleri başarıyorlar ve ardından Ellie ve Morty tam buluşacakları esnada her şey birden duruyor. Oyunun çöktüğünü anlıyoruz. Buraya kadar her şey okey.
だと会えた。
Ama şöyle bir şey var ki son sahnede, özellikle son sahnede hani olur ya jenerik girer, jeneriğin son sahnesinde Rick and Morty'nin adabındandır. Sürekli bir son sahne paylaşır. Son sahnede hatırlarsanız 1. sezon 6. bölümde dostumuz Rick ve Morty bütün yaşadıkları dünyayı mutantlaştırmışlardı. Bu mutantlaştırdıkları dünyanın içerisinde de herkes mutant bir hale gelmişti ama onların Morty'nin ailesi dışında. Ardından Morty ve Rick de o dünyayı terk etmişlerdi. Şimdi burada şöyle bir şeyin altını çizmek istiyorum sizlere. O son sahnede de işte ona atfen, ona gönderme yapmak için o son sahnede Ellie ve Morty'nin mutant halleri buluşuyor, sarılıyor birbirine. Ama o dünyada yaşayan, kafayı yemiş olan Jerry ise ikisini avlıyor ve akşam yemeği için götürüyor. Bu da çok farklı bir detay. Ama şunu şöyle söylemeliyim dostlarım size. Rick and Morty'nin bir anime serisi olarak söylüyorum. Çok başarısız. İzlediğim bir çizgi dizi bir yapım olarak çok başarısız. Hikaye anlatımı çok başarısız. Sesler, görüntü, doku aşırı derecede kalitesiz. Yani şey diyebilirsiniz, aa tam ilk bölümü izlemişsin. İlk bölüm hakkında yorum yapıyorsun. Diğer bölümler de var. Evet, diğer bölümleri de izleyeceğim. Onları da bir inceleyeceğim. Ama kendi düşüncemden yola çıkarak sadece şunu söyleyebilirim. Çok kalitesiz. Gerek çizim, gerek hikaye, gerek sesler ve gerek bazı sahneler olarak izlerken aşırı derecede sıkıldım ki ben anime izlemekten çok çok keyif alırım. O yüzden umarım öbür bölümler bu bölümden çok daha farklı olur ve umarım bir sonraki bölüm çok daha güler yüzle ve çok daha tatlı bir Rick and Morty bölümünden bahsederken çıkarım karşınıza. Şimdilik dostlarım ve canlarım, kendi düşüncelerinizi altta bizimle paylaşmayı unutmayın ki düşünceler paylaştıkça çoğalır. Siz neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz, neleri düşündüğünüz bölümde yazarsanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.